İstanbul'da L G S sınavına giren ortaokul öğrencisi fen bilgisi alanındaki bir sorunun cevabının Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yanlış açıklandığını öne sürerek yürütmenin durdurulması talebiyle Ankara İdare Mahkemesi'ne dava açtı.
Bir soru şu anda e, yanlışla beraber toplam beş virgül otuz üç puana yakın bir puan götürüyor. Mesela e, bir okulun dört yüz seksen diyelim mesela bir not ortalaması olsun. dört yüz seksen ile alan bir okula dört yüz yetmiş ile dört yüz yetmiş beş ile mesela giremem. Fakat e, o sorunun doğru kabul edilmesi mesela dört yüz seksene, dört yüz seksen ise dört yüz seksen beşe, yani beş puan gerçekten e, belki mesela işte üç yüz altmış, üç yüz yetmiş bir puan e, alan bir kişinin hani beş puan çok bir etkisi olmaz ama mesela şöyle düşünün. Full'e bile yani mesela seksen dokuz doğru bir yanlış yapan bir kişinin bu soruyu yanlış yaptığını düşünelim. dört yüz doksan beş puanla beş yüz arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Yani bir soru bu kadar küçük değil, etkisi büyük. seksen altı doğru, dört yanlış.
Bu yanlışlardan biri de bu.
Bir tanesi de bu fen sorusu.
Ne talep ediyorsun, ne istiyorsun şimdi bu davayı açtın?
Yani cevabın A şıkkı olarak değiştirilmesi, hani, e, bilirkişi raporuyla beraber falan veya, e, iptali de olabilir fakat yani cevabın A şıkkı olarak değiştirmesi bence çok daha mantıklı.
Nihai kararını mahkeme bütün dosya hakkındaki incelemesini yaptıktan, bütün delilleri topladıktan sonra verecek. Yürütmeyi durdurma sadece geçici olarak o işlemi askıya alan, sonuçlarının doğmasına engel olan bir tedbir kararı niteliğinde. Yani burada en nihayetinde takvim çok kısıtlı, çok sınırlı bir süre var. Burada esas hakkında, yani esas hakkında dediğimiz yürütmeyi durdurma kararından sonra mahkemenin dosyayı tümüyle ele alıp nihai kararını vermesi tabii ki bu kısıtlı süre içerisinde çok da mümkün görünmüyor açıkçası. Ha, yürütmeyi durdurma kararı verilir ise ne olur? Bu yürütmeyi durdurma kararı aslında e, bu kısa süre içerisinde e, eğer bir sonuçların açıklanması, değerlendirmesi gündeme gelirse bu e, soru e, ya hiç e, yokmuş gibi, yani soru e, şeyden çıkarılacak, değerlendirmeden çıkarılacak ya da bütün öğrenciler bu soruyu doğru cevaplamış gibi bir değerlendirme yapmak durumunda kalabilir Milli Eğitim Bakanlığı. Çünkü yürütmeyi durdurma dediğim gibi bu sorunun hukuk aleminde ya da idari olarak hiç sorulmamış olması anlamına gelir.